Altın portakal geliyor. Hey! Hey! Coşkuyla, eğlenceyle, mutlulukla geçiriyoruz. Birçok festival var da bu bu ayrı bir güzel ya her sene. Gerçekten çok güzel. Pandemiden sonra böyle bir eğlencenin olması gayet güzel ve keyifliydi. çocukluğumu yaşadım. Çok mutluyum. Gayet güzel bir organizasyon. Herkesi buraya bekleriz. Mutluyum. Hey! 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 <laughs> Antalya için çalışıyoruz.